E, çocukların halini görüyorsunuz. Ailelerin e, onlara olan teveccühünü görüyorsunuz. E, hepsi, ikisi, çocuklar ayrı heyecanlı, anneler babalar ayrı heyecanlı. Hem karne aldılar hem de hafta, ilk hafta sonunda kar var, kış var. Nereye gidecekler? A V M'lerde de büyükler için her şey var. Küçükler için A V M'lerde bir şey yoktu. Biz de onlara bugün öyle bir şey yapalım istedik. Dün Cevahir A V M'deydik. Bugün de buradayız, Gül A V M'deyiz. İnşallah devam edecek. Her hafta sonu çocuklarla A V M'lerde buluşacağız. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Eğleniyor musunuz? Tamam o zaman. İşi görmüşler bunlar. Bu on beş gün boyunca sömestr döneminde hem matematik evimiz hem
Misafirlerimize bir kez daha hoş geldiniz diyoruz. Çocuklarımızla birlikte sizleri de alanımıza bekliyoruz. Serkan abimiz hazır mı?
Adamın işi sabahtan akşama kadar yemek yemek ya da uyumak. Sabahleyin kendisini de bir tanıştırayım. <clears throat> İbiş. Orada yok. İbne rahat mı bari koltuklarımız? Efendi ne koltuğu? Allah Allah. Çocuklar geldi. Oh oh. Su... Bir de bu alkışlanmayı pek sever. Şunu bir alkışlayalım da belki o zaman gelir. Ben gelirim giderim. Çalkala. Şap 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 şap. Arkadaş şabada başap şabada başap şabada Allah kapıyı da bulduk vallahi ya. Allah Allah. Ee, önce kapı gıdıklanır mı? Tamam gıdıklayalım. Gıdı gıdı gıdı. Ya oğlum kapı gıdıklanmaz. Sana şimdi kim dedi kapıyı gıdıkla diye? Yani kapıya vurma insana vurur mu? Belli olmaz. Canı acırsa vurabilir. İbiş yanlış anlıyorsun oğlum. Yani
Hoşko, Henrişko bakınız burada. Ay bu da ne? Ha bu da ne? Ha bu bisküvi. Bu, bisküvi. Bu ne? Bu da onun kuyruğu mu ne? Dur bakayım. İhtimali yok. Eylül'cüm bunu tutar mısın? Ne oldu? Eylül bu ne hal? Pazara mı gittin yavrum? Ve galiba yakaladım işte. Tatlı tavşan nereye? Ay! Bu tavşan bize sopa fırlatıyor. Tutar mısın efendim? Tutunuz. Bir dakika, bir saniye. Bunlar da... Ama ben elini silsin kurulasın diye verdim. Mendilimi ıslatsın diye vermedim. Kusura bakmayın yani lütfen. Maşallah. Teşekkür ediyorum. Bakalım. Aslan ve Zürafa kardeşler. Öyle mi? Şu taraf da boyamış. Bir bakayım. Ma
Buraya. Ya bak biliyorum biliyorum hep aynısını yapıyor. Ne zaman sahnemiz var, oyunumuz var desem hep kaçıyor ya. Ya bu adamı bir türlü kalabalığa alıştıramadım ben.
Dayak yer gider, hiçbir şey beğenmiyor mu misafir? Ne umduğunu yönü bulunuyor yani.
Bak dinlemeyi bilmiyorsun ki, dinlesen anlayacak zaten değil mi? İşte bu, bu duyuyor.
Duyuyor.
Karagöz bak hoş geldiniz diyeceksin.
Hoş bulduk.
Bana değil misafire.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk değil, hoş geldiniz.
Hoş bulduk değil, hoş geldiniz.
Karagöz'üm hoş geldiniz.
Kara gözlüm hoş geldiniz.
Ya hoş geldiniz ya.
Ya.
Ne demek değil mi? Bak çocuklar bile biliyor.
Tamam dikkat.
Tamam mı? Ha. Efendim hoş geldiniz. Hoş Ahmet'i sefalar getirdiniz.
Ne?
Şimdi kulaklarını mı açtı?
Peki, çamaşır makinesi kola o kadar zararlı bir madde ki aynı çamaşır burada bir alalım. Şöyle.
Arkadaşlarımız hep beraber olmuşlar, gelmişler burada bizleri seyretmeye. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Yardımcım, yani bir uşağım var. Yardımcı yardımcı değil de bu adam bana yardım.
Canımın içi. Gelenem badem içi, ceviz içi. Oğlum.
Ben deli imiş, hoş geldin. Sizlere neşe getirdim. Ayşe ve Fatma dostum var. Çalkala imiş çalka.
Bede, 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 gede, gede, gede.
Evladım ne yapıyorsun öyle? Ne yapıyorsun? Ya doktor dedi ya. Öyle değil evladım, doktor çağır. Yani doktora telefon.
Öğretmenlerin sözü dinleniyor mu? Seni çağıracağım, hiç merak etme bebeğim. Heh. Ay.
Kimse oynamıyor. Buraya oturmaya mı geldiniz acaba? Siz eğlenmeye gelmediniz.
Ne yapıyor lan bu?
Merhabalar.
Merhabalar.
Çok tatlısın ama sen.
Çok tatlıyım.
Eğleniyor musun?
Evet.
Nereden geliyorsun?
Öyle yeş Yeşilpınar'la.
Yeşilpınar'dan geldin. Eğlendin mi bugün?
Evet. Teşekkür ederim Deniz abi.
En çok ben burada e, şeyi beğenmiştim. İlk yapılan etkinliği çok beğendim. E, ondan sonra tavşan şeyi vardı ama ben penguene katıldığım için tavşana gelememiştim. Ondan sonra sihirbazlık gösterisini de sevdim. Şimdi birazdan Karagöz ve Hacivat çıkacak. Onları da sevdim.
Çok güzel.
En çok neyi beğendin?
Sihirbazlıkları.
Başka?
Gösteriyi.
Peki karne aldın mı sen?
Evet.
Biraz anlatsana, karne tatilinde bu etkinliğe geldin. Nasıl geçiyor günün burada?
Çok iyi.
Belediyenin bu tarz etkinliklerine mümkün olduğunca katılıyoruz zaten. Ee, çocuk etkinliklerine daha fazla geliyoruz. Ee, beğeniyoruz gerçekten. Verimli çalışmalar yapılıyor bu konuda.
Ben de çok güzel buldum. Sağ olun, teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza özellikle bu aktivite için. Hacivat ve Karagöz Ahmet Yasir çok merak ediyordu. Özellikle onun için geldik. Sağ olun, teşekkürler.
Çok güzel. Her şey için çok teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza. Çok güzel. Çocuklar eğleniyor. Mısır falan, e, pamuk şeker dağıttılar. Şimdi onun kuyruğundayız.
Çok güzel etkinlikler oluyor burada her hafta sonu zaten. Belediyemizin de düzenlediği bu etkinlikten memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Şerif, soyadım Aksaka. Ee, Yeşilpınar'dan geliyorum.
Nasıl buldunuz etkinliği?
Gayet güzel çocuklar için, hele de böyle bir salgın olan bir e, durumda, koşullarda gayet güzel. Düşünceler çok güzel. Teşekkür ediyorum belediye başkanımıza, e, yardımcılarına, herkese çok teşekkür ederim. Bu işte, bu emekte herkese saygı duyuyorum. Teşekkür ediyorum hepinize, sizlere de dahil.